Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilin bakalım ne yapıyoruz arkadaşlar. Gece gizlice burada kalıyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok heyecanlıyım arkadaşlar. Hadi videoya geçelim arkadaşlar. Şimdi burada pardon bandanamızı unutmuştuk da diyeceğiz arkadaşlar. Gelin. Merhabalar. Merhabalar, yalnız kapanıyor. Biz bandanamızı unutmuştuk da. Tabii buyurun geçin o zaman, alın. Ama biriniz geçseniz olmaz mı? Ya biz şimdi çocuklarla birlikte geçelim. Çocuklar yani iki şeyimiz kaybolmuştu da ondan dolayı. Biraz da korkuyorlar da çocuklar ondan dolayı. Tamamdır o zaman, buyurun geçin. Yerine yat. Önce gizli saklanacak bir yer bulmamız lazım. Geçin, geçin, geçin. Çocuklar siz farklı bir yere. Nasıl yerleşeceğiz ya? Gel hadi hayatım. Karpuz adam. Ya öf, benim bir adım var. Ya ne yapayım, bana da şimşek diye sesleniyorlar. Gel hadi diğerlerini de çağıralım da gidelim artık. Biri bandanasını unutmuş. Aa, gitti mi peki ya? Herhalde ben tuvalete gitmiştim. Öf, gelin ya. Gel hadi kapatıyoruz. Buranın hali ne olacak? Aman yarın düzeltirim. Ya dur bekle düzelteyim ya. Seni mi bekleyeceğiz biz şimdi? Ne yapalım şimdi? Yani pis demesinler. Kimler pis demesin ya? Kim görecek de bizi pis diyecek. Şunları çöpe atın. Ya gerçekten şu anda uğraştığımız şeye bakar mısın ya? Ya pis demesinler. Ya sanki gizli gizli biri kalacak ha. Yo hayır, yarın sabah erken gelen olursa ne yapacağız? Üf, yere düştü zaten ya. Benim de hakkım olmuş. Bana bir şey vermedin. Sen de şunu al.
Atalım çöpe gelin. Of, karanlıkmış bayağı da bir ya. Ben yarın yeni şeyler pişiririm. Ben şimdi küflenir müflenir. Kapattırmayalım. Ya şu anda uğraştığımız şeye bakar mısın ya? Aynen. Ela ya çok şanslısın sen. Normal isminle sana sesleniyorlar. Neyse. Buradan iki kişi vardı değil mi? Aynen iki kişi vardı burada. Hadi kapatıyoruz. Durun bekleyin kapatayım bari. Gel. Ay bekleyin beni de. Ya benim de elimde kaldı şu. Yiyeyim bari. Ay hadi kapatıyor muyuz? Evet kapatıyoruz artık yeter ya. Bu saatten sonra da gelen yoktur diye düşünüyorum. Aynen ya yoktur. Bir kadın bandanasını unutmuştu. Ben Şimşek'e söyledim ama yani gitmiştir değil mi? Aynen ya. Gitmiştir. Zaten çocukluydu. Uyur çocuklar da yani. Burada eğleneceklerine. Hadi o zaman gidelim. Daha da gittiler çocuklar. Arkadaşlar o zaman party time'ımız başlasın. Ve arkadaşlar şu anda buradayız. İçecek falan içeriz biraz. Çocuklar bakın ben burada bir şey biliyorum. Bu açılıyor. Normalde burayı kapatmaları lazımdı arkadaşlar. Ama kapatmamışlar. Yaşasın. Şimdi çocuklar biraz eğlen. Ay bekle. Neyse. Şimdi biraz yoga yapalım. Ben kırmızıyı çok seviyorum. Ben de mavi de yaparım. Çok iyi. Ay çok terledim arkadaşlar. Ay su yok mu ya? Soğuk bir şey ya da. Hani bu var. Ay içeyim biraz. Oh, kendime geldim bir anda. Hayatım gel sen de. Biz biraz yoga yapacağız. Anne ya buraya gelmişken yoga mı yapayım? Neyse biz de yapalım bari. Gel kardeşim. Ay minik olmuş.
Çok eğlenceli. Çok güzel. Vallahi billahi çok güzeller. Çocuklar bu minik. Anne bu çok küçük ya. Tamam o zaman büyük de yapın. Hayır ya bu güzel. Tamam. <laughs> Şunu şöyle bırakayım. Ay arkadaşlar çok eğlenceli. Yani buraya gelmişken yoga mı yapılır ya? Haklısınız çocuklar ya. Çok haklısınız. Şöyle şüphelenmesinler geldiklerinde. Arkadaşlar bugün yakalanmayacağız. Evet yakalanmayacağız bugün. Arkadaşlar çantamızı alalım. Gidelim. Bir dakika. <gasps> Arkadaşlar. Girin. Girin. Giriyorum. Ya dur ben çıkacağım ya çocuklar. Anne biz yeriz ya. Tamam çocuklar. Anne. Anne duyuyor musunuz? Ne oldu çocuklar? Anne sıkıştık biz ya, açamıyoruz. Durun bekleyin, ben de açmayı deneyeyim. Ah. Oh. Bekleyin ya, ben de açarım. Oh. Ya duyun ya, bekleyin. Ben açayım, erkeğiniz var burada. Aferin benim oğluma. Ay neyse ya, şunu düşürelim. Ama doğru hızlı da belki tutmuşlardır akıllarına. Neyse gelin hadi. Biraz. İkinci kata gidelim bence. Çok yani sıcak ya hava arkadaşlar. Gerçekten. Sizin orada nasıl hava bilmiyorum ama burada acayip sıcak. Böyle ayıplık mı olur ya? Böyle ayıplık mı olur arkadaşlar? Ne yapmışlar gördünüz değil mi arkadaşlar? Burada hayvanlar var, gelin. Anne çok tatlılar. Bunlar herhalde süs. Ay durun bekleyin çocuklar. Hayır atlamak yok. Baba sen de mi bizi atlayacaksın? Hayır, kolluklarınızı üflüyorum. Hayatım ben yaptım. Olsun. Öf baba ya.
Çok eğlenceli. Anne bak burada şey var. Ya ışık yok mu ya? Bir dakika, ben ışık açacağım. Gece ne kadar karanlık oluyormuş buna. İşte kimse yok. Sonuçta benim param gitmiyor. Ama buranın kurucusuyla izin aldık arkadaşlar. Siz sakın öyle bir şey yapmayın arkadaşlar. Hadi ya, eğlenceli yere gidelim. Aynen ya çocuklar, biz neden burada yapıyoruz bir şeyler? Üçüncü kat asıl eğlenceli yer arkadaşlar. Üçüncü kat çok eğlenceli arkadaşlar ya. Gerçekten çok eğlenceli bir üçüncü kata sahibiz arkadaşlar. İnşallah biri yoktur. Bakalım. Kapı açık mı çocuklar? Ya çocuklar, sizin burayı görmemeniz gerekiyor. Neyse. Şunu şöyle koyalım. Sadece biz varız sonuçta burada. Hadi bakalım. Arkadaşlar çok mutluyum. Arkadaşlar kaydıraktan. Ya hayır Deniz, Deniz, hayır Deniz ya lütfen çocuk. Arkadaşlar. Ya gene önce Deniz kaydı ama haksızlık. Arkadaşlar biri gözlüğünü burada unutmuş. Neyse. Şöyle koyalım. <laughs> Arkadaşlar şaka yaptım bu arada, bir dakika. Şöyle koyalım. Çok eğlenceli Deniz. Ebelemece oynayalım mı? Oluyor anne, neden olmasın? Ha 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 ha, bizi yakalayamazsınız ki. Gel gel oğlum. Yakaladık. Aa! Kızım. Ha ha ha. Ah, ha ha ha. Yuppi bir. Ya çocukları değişelim abi. Çok eğlenceli. Ye ye ye. Bunda yok. Evet arkadaşlar, çok eğlenceli. Çok eğlenceli. Çok eğlenceli. Çekebilirim arkadaşlar. Luna Park'ta bir gün akşama kadar kaldık ve tüm aletlere bindik. Çekebilirim arkadaşlar.
Çok güzel. Haydi ya, çok güzel. Evet, çok güzel. İyi, eğlenelim o zaman. Tamam. Arkadaşlar, hadi o zaman köpük partisi. Eğlenceli. Arkadaşlar çok eğlenceli, çok eğlenceli, çok eğlenceli. Woohoo. Merhabalar, pardon. Acaba izniniz var mı? Özür dileriz. Yani yok. Değil mi? Yok. Yok, bizim yönetimden iznimiz var da. Yalnız aramam lazım. Üzgünüm. Maalesef ki bir aramam lazım. Maalesef. Siz gelin duş alın isterseniz bir. Yönetimden izniniz vardır inşallah diye düşünüyorum. Ya var da biz YouTube videosu çekiyorduk. Tamam o zaman. Ben bir yönetimi arayıp geliyorum hemen. Arkadaşlar yakalandık. Merhaba. Sanki gizlice birileri girmiş buraya. Evet, benden izin aldılar onlar. YouTube videosu çekiyorlardı. Tamam o zaman. Ofisin yakınındaydım. İsterseniz ofise getirin, onlarla biz bir konuşalım. Olur. Tabii. Zaten benim kreş arkadaşım olduğu için çok yakın bir arkadaşımdır kendisi. YouTube videosu çekiyordu da ondan dolayı öyle. Ha, tamam o zaman. Duş aldılar şimdi burada. Ben izin verdim. Tamamdır o zaman. Ben getiriyorum onları. Tabii getirin hemen. Hemen hızlıca bekliyorum. Tamamdır. Görüşürüz Derin Hanım. Gelebilirsiniz. İzniniz varmış. Şimdi ofise gideceksiniz. Bir sizi görmek istedi Derin Hanım. Tabii Derin benim kreş arkadaşım olduğu için. Tabii ben de yakalandık. Evet, tabii ki de yakalandık arkadaşlar. Burada kamerayı neden göstermiyorsun derseniz arkadaşlar, iki tane kamera saçma diye düşündüm. Ondan dolayı göstermiyorum şu anda arkadaşlar. Sarı kamerayla çekiyorum. Mavi kamera da zaten içinde çantanın. Arkadaşlar sarı kamerayla çekmek istedim. Çünkü mavi kamera bozuldu arkadaşlar. Ondan dolayı biraz şey oldu. Derin Hanım, çocuklar yiyin yiyin siz. Teşekkürler Derin teyze.
Ay deli teyze, ben dillerinizi yerim ben. Hani yakalanmam diyordum bana. Şimdi sizden bir imza isteyeceğim. Bir dakika. Sizden bir imza isteyeceğim şimdi. İmzalayın kartları. Canım biz neden imzalıyoruz? Senden izin aldık ki. Şaka yaptım şaka. Siz isterseniz bitirin başka bir odada. Olur, biz başka bir boş oda var mı? Var var. Konuşma odası var. Orada bitirebilirsiniz siz. Burada da bitirebilirsiniz. İsterseniz çıkayım ben. Yok yok, biz boş odada bitirelim o zaman. Tamamdır. O zaman siz bitirin boş odada, gelin tekrar. Ama sohbete de gelin bir gün ya. Onu da kabul etmiyorum yani. Bunu da kabul etmiyorum. Bu buraymış arkadaşlar. Çok büyük ama. Şimdi göstermeyeceğim arkadaşlar. Tabii ki de yakalandık. Ben yakalanmayız diye düşünüyordum arkadaşlar. Ama yakalandık işte. Arkadaşlar. Ondan dolayı da arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar biliyor musunuz? Biz kameramızı orada unutmuşuz. Size ben üzülmeyin diye öyle demiştim ama kameramızı biz orada unutmuşuz arkadaşlar. Gidip onu da alacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bildirimlerinizi açın. Onu teyzem söylüyor tabii ki de. Evet arkadaşlar, teyzemiz söylüyor onu bize. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada biz böyle maceracı videoları onun kanalında da çekiyoruz arkadaşlar. Ondan dolayı onun kanalına da girin. Toca World Melisa arkadaşlar. Misa yani. Çünkü öyle kullanıyor. Çünkü çocuklar ona Misa dediği için daha çok arkadaşlar öyle kullanıyor. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz kuzularım. Hepinizi çok seviyoruz. Arkadaşlar bu arada hala kanala abone olmayan varsa kanala abone olun lütfen. Evet arkadaşlar, abone olun lütfen. Evet arkadaşlar, bence de abone olmanız lazım. Neyse arkadaşlar, Derin benim çok yakın bir arkadaşım olduğu için biz biraz da onunla sohbet edip gideceğiz arkadaşlar kamerayı almaya. Hatta arabayla birlikte bile gidebiliriz ya da bizde bile kalabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum.